Evet arkadaşlar, 0'dan 9K'ya serimizde yeni bir videoyla karşınızdayım. 1300 kupa olduk yaklaşık. Arkadan klasik bombacımı attım. Güzel Valkür attı. Bir tane minyondan atayım. Vurdurmayalım o Valkür'ü. Güzel. Yarasalarını da aldık. İksir olarak iyi önde çıktık bu takastan. Önde bir tane şövalye atayım biraz. İyi çarpmasını da attı. Çok güzel. Bir şey daha atarsa hemen soldan devi sallayacağım. Beklemedim bile. Devimizi attık. Bombacı zaten oraya çok güzel hasarını verdi. Okçular o şeyi temizler. Ben okumu yine hazırda tutuyorum. Yarasalar atarsa diye. Atmadı. Felaket kulesi varmış. Onu attı. Bizim için hiç sıkıntı yok. Devimiz zaten hasar vurdu orada ne biçim. Bekliyorum. Arkadan bombacımı salladım iksirimiz olunca. Yani mızraklı yardım arkadan. Savunma amaçlı. O çok güzel. Şu sağa doğru şövalye atacağım. Soldaki mızraklının biri vurur salarsa eğer. Salmadı ama yine de vurdu. Ok sallayacaktım da gerek yok. Savunma amaçlı dev attım sola. Bir tane minyon atacağım onun tepesine. Şöyle bir tane minyon attım. Şöyle bir tane de bombacı bırakayım şövalyenin arkasına. Mızraklı goblin attım. Şu yarasaları temizleyelim hemen. O çok güzel, bombacımız iki tane vurdu. Okçumu salladım. Klasik okumu bekletiyorum yine. Deve bir şey atarsa diye atmadı. Sağdan şövalyemi salladım. Alev topu var, o yüzden çok bir şey yığmayacağım. Şu kuleyi aldık mı? Şöyle bir tane de ok atayım. Şu kuleyi de okçularla almak istiyorum çünkü. Ok sayesinde gördüğünüz gibi kuleyi aldık. Şu an bekliyorum savunma amaçlı. Bombacım iksirde olduğu için bıraktım arkaya. Mızraklımı yardım. Sağdan bir tane dev attım. Oyunu salmış olabilir arkadaş. Şu an saldığını düşündüğüm için sağdan bir tane şövalye attım. Okçuyu soldan bırakacağım yine her ihtimale karşı. Bir tane de mini pekka atalım şöyle. Şöyle bir tane de ok bırakayım hızlı almak için. Pekka vurdum zaten oyun bitecek. Evet arkadaşlar.